Barbie frenler tutmuyor. Barbie çarpacağım sanırım.
Ken! Ken ne yapıyorsun? Aa!
Barbie nasılsın?
İyi oturuyorum canım sıkıldı ne yapayım?
Benim de çok canım sıkıldı. Annem de nerede kaldıysa.
Ya annem araba almaya gitti. Yeni arabasını alıp da gelecek işte.
Aa evet annemin yeni arabasıyla gelecekti annem.
Evet. Ay Ken. Nasıl araba acaba? Ne renk? Çok merak ettim.
Bize verecek mi acaba binmemiz için ne dersin?
Ay ne bileyim ben keşke bizi de götürseydi almaya giderken.
Bize sürpriz yapacağını söyledi. Annem yeni arabasını çok seviyor bence.
Öf, keşke rengini bari söyleseydi. Meraktan çatlayacağım şu an.
Hepsi sürpriz olacak. Ama ben o arabayı kaçıracağım sanırım Barbie.
Sakın, sakın, sakın. Annem bizi gebertir.
Aa Barbie bak annem geliyor.
Ay evet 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 hadi gidelim gidelim görelim.
Aa, koş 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 koş.
Hadi koş koş.
Barbie koş annem arabasıyla geldi. Süper jip almış.
Aa inanmıyorum hem de yeşil çok güzel.
Oley. Evet. Hemen gelse de bizi de gezdirse.
Anne anne anne.
Oley oley.
Çocuklar ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz?
Anne anne buradayız.
Buradayız buradayız anne.
Yeni arabanı gördük harika.
Seni bekliyorduk.
Beğendiniz mi?
Anne ben bayıldım tam bana göre bir araba.
Durun önce şöyle bir oturayım önce çok yoruldum araba sürerken.
Anne bizi ne zaman gezdireceksin arabanla? Anne arabayı bize de verecek misin?
Anne lütfen lütfen.
Hayır, sizin arabanız değil. Ben kendim aldım o arabayı. Siz büyüyünce kullanabilirsiniz.
Ya ben de istiyorum ben de istiyorum. Anne ne olur ne olur.
Hayır, sana yeni alacağız.
Ya anne benim boyum yeter bir kere. Ben de kullanacağım lütfen.
Yeter ama daha da çok büyümelisiniz ve benim boyumda olmalısınız.
Öf anne.
Öf anne.
Yeter ya başımı patlatmayın ya yeter. Araba sizin değil.
Öf Barbie yürü annem bize kızdı yürü.
Yine kızdı ya. Üf.
Oh çok yoruldum ya şu kızların yüzünden ben de bari bir kitabımı okuyayım.
Barbie annem her zamanki gibi bize hayır dedi. Canım çok sıkılıyor ya ne yapacağız şimdi? Evde oturmaktan bıktım.
Ya inan var ya yani deli gibi merak ediyorum şu arabayı ya. Bir göstermedi şu kadına bakar mısın?
Ben de çok merak ediyorum. O arabayı kaçırmalıyız Barbie.
Madem bize göstermiyor kendisi gel kaçıralım o arabayı.
Yürü o zaman beni takip et.
Haydi gidelim.
Üf Barbie şu arabaya bak harika.
Ay Ken şuna bakar mısın? Çok güzel. Rengine bayıldım.
Ben bu arabayı alıp da kaçırmam mı?
Vallahi kaçırmazsak ayıp olur he.
Hadi bin hemen bin çabuk. Barbie gördün mü? Harika oldu.
Ay bayıldım vallahi süper. Hadi bas gaza da gidelim.
Nereye götüreyim seni sahile götüreyim mi?
Olur vallahi bir sahil turu yapalım da gelelim haydi.
Yalnız annem sakın öğrenmesin. Gebertir bizi.
Ya nereden öğrenecek o kitaba daldı.
Hadi gidelim o zaman yürü. Dur şunu çevireyim önce şöyle. Ay. Ay dönmüyor.
Ya sen kolay mı zannettin bu arabayı? Sen kull...
Dur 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 çeviriyorum çevirdim çevirdim. Ay.
Ken, sen bu arabayı kullanmayı biliyorsun değil mi?
Çevirdim işte. Ben bu arabayı kullanmayı bilmiyorum. Sadece televizyonda gördüm Barbie.
Ya ben şimdi korkmaya başladım. Vaz mı geçsek?
Korkma. Basıyorum gaza. Hadi.
Ay ay!
Oley! Süper hızlı gidiyor Barbie. Harika.
Dikkatli ol.
Barbie nasıl hızlı gidiyor muyum?
Evet gerçekten çok hızlısın ama ben korkmaya başladım artık. Biraz yavaşlar mısın? Ben, ben mi yanlış görüyorum yoksa orada bir dinozor mu var?
Bence sen yanlış görüyorsun ama ama o bir dinozor sanırım.
Hayır.
Dur.
Hayır. Olamaz.
Barbie frenler tutmuyor. Barbie çarpacağım sanırım.
Ken! Ken ne yapıyorsun? Aa!
Ay Barbie sanırım yine berbat ettik işleri.
Ay, ay, ay.
Ay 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 ay.
Or, şehrin ortasında dinozora çarptık. Ay başımıza gelenler.
Anneme dinozora çarptığımızı söylersek annem inanmaz bize.
Ay. Hayatta inanmaz, kimse inanmaz.
Ay dur çıkalım şuradan bir an önce dur.
Ay, nasıl çıkacağız buradan?
Ay ay ay.
Ay, ay, ay.
Ay. Allah'ım ay. Öf.
Ha, ay, ay, ay ne bileyim.
Barbie bu arabanın hali ne olacak böyle şimdi? Ne olacak şimdi?
Şu bizim halimize bakar mısın sen bir önce?
Öf her yerim ağrıyor bayılacağım sanırım.
Ee,
Barbie kalk eve gidelim bir an önce ama araba burada mı kalacak?
ay.
Anneme söyleyelim getirsin, çektirsin.
A- a- arabayı, arabayı kucağımıza alıp götüremeyiz de kalacak burada mecbur.
Heh.
Ne yapalım?
Çabuk gidip anneme söyleyelim. Başımız büyük belada çabuk.
Kesinlikle. Ne yapacağız bu sefer bittik resmen.
Yürü.
Ay bu çocuklar nerede kaldı ya? İnşallah benim arabamda iş açmamışlardır.
Barbie, anneme söylemesek mi ne diyorsun?
Ya nasıl söylemeyeceksin koca arabayı haşat ettik resmen.
Ay Barbie yamuldun sen resmen.
Ya, ya belim belim başım tutmuyor hiçbir yerim.
Araba da haşat oldu, sen de haşat oldun.
Şu başım başım haline bakar mısın? Dağıldım resmen.
Yürü, yürü anneme söyleyelim hemen arabayı çektirsin.
Söyleyeceğiz. Mecbur söyleyeceğiz.
Anne!
Anne.
Anne!
Anne.
Anne sana kötü bir haberimiz var anne.
Efendim? Ne?
Anneciğim.
Bize bak anne. Anne, senin arabanla kaza yaptık. Anne, istemeden oldu. Dinozora çarptık anne.
Hem de dinozor anne.
Yalan söylemeyin bana şehrin ortasında ne dinozor var?
Ben sana söylemiştim barbie, inanmayacak.
Anne vallahi anne. Ay anne dur.
Ay kaç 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 barbie kaç.
Anne anne anne.
Siz şimdi görürsünüz devine hak ettiniz. Devine geliyor sizin için.
Ne? Dev iğne mi? Barbie kaç!
Yine mi?
Arabamı mahvedersiniz siz ha? Bu büyük iğne sizin için çocuklar.
Anne ne olur yapma.
Ya.
Anne ya. Anne. Anne bana yapma. Ay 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 ay.
Belki bu iğne aklınızı başınıza getirir. Demek benim ara- arabamı mahvedersiniz.
Barbie, benim başım çok fena dönüyor.
Ay.
İçimden, içimden yatıp hiç kalkmamak geliyor. Bu iğne beni fena etti.
İğne. Ne iğnesi yapıyorsa bize ben anlamadım.
Baksana dünya dönüyor sanki bayılacağım.
Ay ay.
Ay.